Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Ee, önceki videolarda bahsettiğim gibi kuraklık nedeniyle ekinlerimiz maalesef istenilen şekle ulaşmadı. Ee, tüm ekinlerimizi e, yeşil olarak biçeceğiz. Biçiyoruz daha doğrusu. Şöyle biraz ekinin içine gireyim, göstereyim durum vaziyeti. Yani bir, bir karış otuz santim ancak. Görüyorsunuz ki hiç başak bile yok nereden baksanız. Yani bodur güdük mü kaldı denir buna, ne denir? Şöyle yer yer sıkıntılı. Ee, bu bu sene böyleymiş, nasıl böyleymiş diyelim. Ee, yanık zaten şu anda. Bugün günlerden nedir? yirmi altı Mayıs arkadaşlar. İki aydır yağış yok diyebilirim. Ee, durum vaziyet bu şekilde. Burayı biçeceğiz, çevireceğiz. Yeşil balya olarak değerlendireceğiz artık. Yani zararın neresinden dönersen kâr derler ya, aynı o şekilde. Böyle şekilde değerlendireceğiz. Gel gelelim beş yüz seksenle e, tambur biçme olayına. Şöyle bir avantajı var traktörün arkadaşlar. Şimdi bizim burada iki tane abimizde T D dört altmış beş var. Şimdi onlarla kıyaslayacağım traktörü. Biliyorsunuz ki bizim beş yüz seksenler ağır devirli, ağır şanzımanlı. Bunun faydasını nasıl görüyoruz? Şimdi e, görüyorsunuz babam şu anda e, beş yüz kırk devirde e, seri üçüncü vites, tahminim on dört on beş gaz gibi değerde gidip geliyor. Yani ağır devirli şanzıman böyle yerde belli oluyor. Gerçekten tarlada da olsun, yani her yönden ağır devirli şanzıman insana kolaylık sağlıyor. Kullanım kolaylığı sağlıyor. Ee, şu şekilde babam geçsin, taş falan atar diye fazla yakın gitmiyorum yanına. Görüyorsunuz yani büyük ihtimal on sekiz yirmi kilometre hızla biçiyor şu anda. T D dört altmış beş ile kullanan abimiz diyor ki ben tamburu ikinin ikisiyle kullanıyorum ancak tek geliyor hızı. Yani arkadaşlar seri traktörün farkını böyle bu şekilde bu vitesten anlayabilirsiniz. Yani şu seri iki ile adam yani seri üç ile biçiyoruz yani şu andakini. Seri üç arkadaşlar, yani fazla mazot yakmadan burası ne kadar? Ee, dört dönüm. Biz burada iki bin metre bir dönüm olarak eski söylemlerle söylüyorum size. Eskilerimiz hep iki bin metre bin dönüm, yani bir dönüm diye bahsediyor. Normalde tarlamız sekiz dekar şurası.
Bu şekilde arkadaşlar, yani ağır şanzımanlı traktörün avantajını bir kez daha görmüş olduk. Ee, yani ekim mimzerinde de olsun seri ikiyi gayet güzel çekiyor. Vites uyumu sağlıyor. Ağır şanzımanın farkı arkadaşlar. Şimdi etrafını döne döne biçiyoruz. Ee, daha sonra şu köşede kalan e, yarım metrekarelik bir alan, bir parça kalıyor ya, oraları da en son şöyle tek sefer, e, iki sefer gidip geldiğimiz zaman tarlaya komple biçmiş oluyoruz. Bu bir gün boyunca dursu, duracak. Yarın tırmık çekeceğiz. Daha sonrasında balyasını edip kaldıracağız arkadaşlar. Bir güzel yağmur olursa yerinde hemen sürüp nadası hazır vaziyete e, bekletmeyi düşünüyoruz. E, bu videoyu tek atmayacağım. Belki tek de atabilirim. Tırmık çekme videosuyla beraber hepsini e, birleştirebilirim belki arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Videolarda beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Oralara ne var ne yok yorum atın, beğeni atın. Emek veriyoruz. İşin içinde video çekiyoruz. Sizlere birkaç şeyler paylaşıyoruz. Yani oradaki bir beğen tuşuna basmak zor değil abi. Oradan öyle bir tıklayıverin ona bir zahmet. Yorum tuşuna da bir şeyler yazıverin abi oraya. Orada bir dislike butonu var yalnız ona basmazsanız sevinirim bu arada. Neyse bakalım arkadaşlar, bu videoluk e, burada sonlandırıyorum. Devamı gelecek inşallah. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi ekinlerimizi biçtik. Çeviriyoruz şu anda. Tırmık çekiyoruz. Şu şekilde kısa bir kesit vereyim sizlere. Ee, tamburun biçtiği üç tane cizeyi e, tek bir cize haline getiriyorum. Ee, sağ taraftan traktörün ortasına doğru toplayarak geliyor makine. Şu şekilde. Akşam vakti size şu şekilde kanalın üstüne çık çıkmayayım, kanal sıkıntılı. Ayakları düşmüş. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Sağ tarafından motorun orta çizgisine doğru toplayarak geliyor. Daha sonra buraya ballettireceğiz bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.